Merhaba arkadaşlar. Ee, e, merhaba. Bugün sizlerle beraber ar- araba yarışı oynayacağız. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın ve bu videoya elli bin like gelirse ikincisi de çıkacak. Hadi oynuyoruz. Bekleyin, e, bir dayamamız lazım ya şunu. Arkadaşlar evet, e, şimdi bu zorlu yarışı yapacağız. Çok zor bu. Böyle bir dakika ayarları da yaparız. Ee, şimdi bir dakika arkadaşlar. on dakika olacak bu video. Tamam. Ee, arkadaşlar e, bir dakika ayarlara gelelim. Şuradan bir kontrolesi e, telefon şunu seçelim. Oyun kumandasını seçtik. Başlıyoruz arkadaşlar. Başla. Hızlı. Başla oğlum, başlasana. Oha oha. Abi kaçla gidiyorsun? Çok abi bu çok zor var ya, dönmek falan öyle zor ki oğlum dönemiyorum. Ya ne kadar zor bu. Hadi bir geçtim arkada. Oha! Döndür. Arkadaşlar ayarla bu da olmadı. Bir dakika ayarları değiştiriyoruz. Ee, şunu en iyisi şöyle yapalım. Bu nasıl olacak? Yok ya. Arkadaşlar biz normal bildiğimiz gibi yapalım. Ee, başlıyoruz. Devam. Devam. Evet devam arkadaşlar. Herkes önüme geçmiş ya bak. Bak sen. Hemen yakalayayım size. Dön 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 dön. Abi dönsene. Çok zor. Çok zor. Var ya öyle zor ki. Geçeceğim şunu. Evet hayır. Ya durmasana oğlum ya ışık hızı. Nasıl? Abi ne kadar bu kadar hızlı gidiyor, yavaş gidiyoruz. Ulan hızlansana. Hadi. Kaçla gidiyoruz? doksanlarla gidiyoruz. Hızlan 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 hızlan. Şimdi şimdi geçeceğim ya. Oğlum ne? Ha hızlandı nihayet. İki saattir hızlanmıyor. Evet dön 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 dön. Oha son anda. Hayır hayır hayır. Geçeceğiz. Hadi geçtik bunu. Hadi geçtik. E, drift atalım şöyle. Çok iyiyim. İkinci falan olacağım inşallah. İnsanların şunu da geçelim. Ee, arkadaşlar. Oğlum bir dakika ekrana bakmamam lazım. Siz görüyorsunuz zaten inşallah. Ee, şunu ışık hızını almamız lazım. iki yüzlerle gidiyoruz. Drift drift. Evet arkadaşlar gidiyoruz. Gidiyoruz. Çok heyecanlı. Evet. Gidiyoruz. Çok heyecanlı. Evet maç çok heyecanlı.
Ay maç diyorum. Araba yarışı çok heyecanlı. Ey, az sonra yayınlanacak. Çok heyecanlı. Çok heyecanlı. Evet arkadaşlar gidiyoruz. Hayır, ben kazanmam lazım. Hızımıza bakalım. iki yüz altmış beş ile gidiyorduk. altmış yetmişlere çıktık galiba. Hatta üç yüzlere çıktık oğlum. Var ya öyle... Oha! Easy. Şu en öndeki Koreliymiş biri. Ee, hemen geçelim. Çok fazla basıyorum gaza. İnanılmaz basıyorum o. Bunu geçeceğiz. Geçtik. Geçtik. Ee, geçiyoruz hepsini. Evet dönüyoruz. Bakalım bir, birinci turdan sonra Suudi Arabistan'a geçeceğiz. Bu şu anda Katar'dayız biz. Ee, geçelim şuradan şöyle. Çok kolay. Başta ben bunu birini oynamıştım. Ondan sonra bir de siz görün diye tekrar oynuyorum. Ben en şunu geçeceğim. Ee, turbodayım şu anda. Vitesimiz iki üç yüzlere gelecek şimdi. Dönüyoruz. Döndük döndük döndük. Heyecanlı heyecanlı dönüyoruz. T V mod da var, onu da deneriz. Hayır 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 hayır. Ya aklım karışıyor. Hayır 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 dönme dönme dönme. Hızlı ol hızlı. seksenlerdeyiz. Şunu kapatak. Ya ne kadar yavaşsın hızlı. De. He vites vites vitesi nereden değiştiriyoruz? Yavaşlayalım şöyle. Hızımız. Evet hızlandı bir anda. Arabamız nedense oğlum hızlı gitsene. Herkes önümde bakın. Ya hayır ya kaybettik. Hadi hayırlı işler. Kaybediyoruz. Ya, yapma. Pardon arkadaşlar. Ben bittik diyene kadar. on dakika. Yok arkadaşlar size demedim. Hmm. Sonuncu olduk. Hayır.